Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsi kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler evimize geldik. Çok şükür bir gün sonra bu videoyu şimdi size çekiyorum. Yani kalktığımızın sabahı canlarım. O güzel yorumlarınızı tek tek okudum. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Ee, kiminiz gönlümden geçenleri yazmışsınız. Minnettarım hepsiciğinize. Hepsiciğinizi çok seviyorum. Şöyle mutfağım karışık, kusura bakmayın canlar. Hiç daha bir şey ellemedim. Ee, ne diyeyim? Hem buraya yabancı yok, hem Türkiye'ye yabancı yok. Sadece bence bunu desem yeter değil mi hepimize? O kadar diyeyim. Çok zor oldu benim buraya gelmem canlar ama bir şekilde gelmem lazımdı. Geldik. Ee, ne bileyim, tekrar gidip görmeyi Allah nasip etsin inşallah herkese. Gece yolculuğu çok zor canlarım. Gece evden saat ikide çıktık dün gece. Dün gece mi oluyor? İşte gece ikide çıktık evden. dörtte gece dört uçağın uçağıydı bizim uçağımız. Sıfır uykusuz çocuklarla çıkınca çok zor oluyor, dayanamaylar. Buraya indik. Orada gece ikide çıktık evden. Sonraki günü öğle ezanı okundu, biz eve geldik. Öyle diyeyim size, öğle ezanı yolda okundu. Geldik. Valizlerimizi hiç karıştırmadılar ama polis durdurdu bizi. Bunda da ne var diye tek tek sordu. Sabah inince sabah uçağı öyle oluyor. Hep polis oluyor. dokuz, sekiz, dokuz tane gene polis vardı havaalanında. Bunda ne var? Bunda ne var? Biz de söyledik. Bunda çamaşır var. Ha bunda hava var. U tuttuk kutuları. Biz de söyledik. Hiçbir şeyimizi atmadı. Peynir olan zaten şeyi ellemedi. Demedik ya bunda peynir var diye demedik. Biliyorsunuz aldıydım iki kilo kaşar peyniri. Gönlümün efendisi de geldi.
Selamünaleyküm. Ana bak bunu unuttum cebimde.
İş yerinin anahtarı.
Evet.
Kaybedersin koyun oraya.
Yo onu o, arabaya koyacağım. Herkese selam olsun.
Abla eteyim de. Büyük tripod da valiz de hiç daha biz valiz maliz açmadık. Öyle.
Aa, getireyim mi sana onu? Saniyesi yani.
Öyle canlar, yok yok. Ellemediler. Kol çantamı bir tek döktü. Elimdeki kol çantamı döktü aşağıya. Dedi ki bunda ne var? Cüzdanım var içinde. O ne aldı? Gene sordu. Bunda niye para yok? Dedim yedik hepsini. E Türkiye'den geliyoruz dedim. Hepsini yedik. O da güldü. Polis de genç. Erdoğan'dan genç bu uşak idi.
Ama Erdoğan'dan boylu poslu.
Ne kadar da uzun idi. Uuu ben abi Erdoğan'a.
<laughs> Şöyle bakıyor, yukarı doğru bakıyorum ona.
Vallahi ben Erdoğan'a daha uzun demeyeceğim. Adam çok uzun bir adam idi. Ha bunlara buradan aldım.
Bir de yani
Sabah alışverişe gittim canlar.
bir de e, sordu yani benim gözümün içine bakıyor. Bana güvendi.
Dedim açayım bagajları önüne koyayım dedim.
He he. Atayım peynirleri onda dedin mi ona?
Tamam mı? He?
Ya onun güvenle alakası yok. Onun...
Biraz da gö- hani gözünde o şeyi görecek. Sen bak ne kadar sordu bana. Ne kadar şey yaptı. Yani ti- e, sesinde titreşiminden bile anlıyor ki var mı yok mu diye.
E Melek abam olsaydı şimdi yumurtaları kasığına doldurur getirirdi. Ha böyle alın onları Filiz. Ha bunları sakın satma, kapını atma. Uşaklara kır bunları. Ha böyle doldurur da buracığına getirirdi onları.
Uy.
Hiçbir yeri tutasım yok. Hiçbir yere elleyesim yok.
Ne yapalım hatun, bizimkisi de böyle.
Ha bunları ha bu kadarcık ha bu kadarcık yaptı ha bu tereyağlarını. Ha böyle ha böyle Filiz bunları sana yaptım ha böyle on tane verdi bana yapılmış. Sen seversin gittin mi yiyorsun diye. İncir aldıydım, şeker aldıydım buna böyle yapmış. Ablam hazırladı verdi bana. Hiçbir şey atmadı yolda. Zor ya, ne bileyim ben. Sussan olmay, konuşsan olmay. Anam burada ağlay. Biz burada ağlayırız. Babacığım öyle orada duruyor. Hepsini Allah'a emanet ettim. Ne yapayım? İnşallah gene güzel bir şekilde gide geliriz. Öyle buldum bunları yeter bana. Başka bir şey istemiyorum, bilmem. Hiç valizleri açma, elim kolum yok. Ha o kadar valizler hep dökülecek, seçilecek. Temizi de kirlisi de yıkanacak. Ben şimdi işten geldim canlarım. Ee, hemen geldim. Abi de tavaya da bana bunları yeni aldın herhalde. Niye buraya koydun bunları ne?
Nereye?
Şey ya, o çekmeceyi oradaki yer. Ay. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hiçbir şey. Sanki bu, bu evde benim değil. Buraya da şey oldum, yabancı oldum. Kokusu bile sanki değişik evin. Videoyu açarken dedim ki asla ağlamayacağım. Asla. Yine olmadı. Başım ağrıdı ağrıdı. Akşam ben erkenden yattım. Hiç telefonlardan haberim yok. Zaten buranın kartlarını bile daha takma bile takmadım. Telefonlarımda kartım yok canlar. Daha bir valizin birine koydum bunu. Hangisine koyduğumu da unuttum.
Açtım mı belli olur. Bunları hiç saklama kabına içine koyamam. Bunu da öyle dursun. Birini o yana fırlatayım, birini bu yana yaparsın.
Bu bizim mi?
Yok yok. Bu benim değil. Kimindir o?
Bu annemin oradan getirdim.
E bizim değil o zaman. Niye buraya getirdin?
He? İçinde şey vardı, tavuklu vardı.
Öyle canlarım, ben bilmem ne olacak. Ha böyle olacak. Ne o her sene ne olduysa, on altı senedir ne olduysa gene öyle olacak. Evlilik yıl dönümümü de uçakta geçirdim. Çok romantik da. Darlandım. Ha aynen öyle. Darlandım. Onu aldıydın mı sen?
Aldıydım tabi.
Anahtarlık mıydı?
Evet.
Ee, darlandım yazay. Aynen ondan Erdoğan.
Hoşuma gitti. Aldım.
Ben de darlandım. Tiba Erdoğan ki hatun söz. Seni de yılbaşında daha gideceğim. Dedim Erdoğan sanki para basaysın. Yılbaşında daha gideceğim ben. Gelirken de öyle bir hala kaldık canlar. Giderken de tuttuydular bizi dedim size.
Ondan, onu ben tam anlamamıştım giderken.
Giderken de aynı uçağa binerken dediler bize ki uçağa binmeyin İstanbul, İstanbul'da da İstanbul'da uçağa binmeyin.
He.
Ee, yüz euro adam başı vereceğiz size. Bir gün sonra yollayacağız sizi. E, uşakla benden bile korktum Erdoğan'sız. E, dedim yok ben gitmeyeyim ama çok kişi durduydu giderken, Türkiye'ye giderken İstanbul'da istemedi. İstediler yani, durdular. Ama hep çocuksuz da duruyorlar. Mesela sevgililer var. Yeni evli oluyor, işte çocuklar olmayan oluyor.
İstanbul'u gezerdik, bir gezebildiğimiz kadar.
E, giderken olsaydı bak kabul ederdim Erdoğan benden olsaydı ama tek başıma korktum. Ha şimdi gelirken de Erdoğan'dan bile gene aynı. İstanbul'dan bineceğiz uçağa, Frankfurt Almanya uçağını. Uçağı alacak olanların e, yanında dediler bize ki, yani herkese dediler, sadece bize değil. Bu akşam burada kalın. Burada konaklayın İstanbul'da, yeni havaalanından bindik. Burada konaklayın. Adam başı dört yüz euro verecek size. Yani dört, sekiz, on iki, on altı. bin altı yüz euro. Bu da etiği size üç, altı, dokuz, on iki, on beş,
Uçak biletlerimizin yarı parası diyelim.
otuz, otuz, üç, altı, dokuz, on iki. kırk bir milyar etiği size canlar. Türkiye parasından kırk bir milyar büyük para. Uçak biletimizin yarı parası düşünün. Ee, ama gene duracaktık bak. Ama bize bir kağıt verir de deseydi ki yarın sabah bu gece bu otelde kalacaksınız. Yarın sabah şu saatte yollayacağız sizi. İşte Bu kadar saat durduktan sonra gideceğiz. Valizlerinize bir şey olmayacak diye deseydi bize kalacaktık. Çünkü büyük para. Bir de öyle bir yorulduk ki hele Efe'cim biraz hasta getirdim teyzeler. Üşütmüş getirdim bunu. Efe daha hiç dayanamadı. Çok zor bir yolculuk idi bu. Niye bilmiyorum. Ondan sonra Erdoğan da o çocuğu biraz irdeledi, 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 gel bu yana.
Geceden çıktık ya.
Ama çocuğun bizi yani uçağa bindirecek olan görevli üç dört kişi vardı. Gidecek olanla gidiyor, kalacak olanla kalıyor yanında ama hiçbir kağıt elinde yok. Bize yazılı bir şey kesin vermiyor. Bir tek sordum buna ki havaalanından dedim alacaksın bizi dedim. Ne zaman? Dedi ki belli değil dedi. Oturtturuyor. Kabul eteni kenarda oturtturuyor. Belli değil dedi. E nerede kalacak? Merkezde. İstanbul'da merkezde bir yere getireceksin. Ne zaman? Belli değil. Yarına ne zaman çıkacak? Sabah da olabilir, öğle de olabilir. E valizlerim benim zaten uçakta. Öbür biz Trabzon'dan valizi koyduk mu canlarım? İstanbul'dan almayırık. Yani biz onları Trabzon'da verdik mi bir de Almanya'da alıyoruz valizleri banttan. E diyelim şimdi onlar ne olacak? Onlara biz bir şey yapacağız. E yağlarım var içinde. Bir iki paket peynirim var. Onlar olacak da çöp. Hadi yağlara, peynire bir gece durdu mu buzlu bir şey olmaz. Reçele hiç olmaz. Hadi onu da bırak. İstim başımız da yok. Hadi yatarız istimizle diyelim neyse. Ama Erdoğan dedi ki yok dedi. Çok iyi para dedi. Kalma da kalırım ama elimde bir kağıdım yok dedi. Oradan yana ne anlatsın kendi de.
Valla şöyle diyeyim size. Yani uçağa binerken alar topar yani biraz şeye getirdiler bizi. O sebepten dolayı biraz güven bu- duyamadım. Yani içime sinmedi. Ee, ş- hani uçak biletlerini kesmeden uçağı hani alırken yapmasaydılar da uçağa şu uçağa diye anons verseydiler ki uçağı almadan anons verseydiler ki böyle böyle durum var. Anons verseydiler yarım saat öncesinde o zaman biz de dururduk. Arardım, bilgi alırdım.
Çok var Erdoğan.
Yani bilgi alırdım. Ben de fikirler fikir alırdım. Yani biletçimden şöyle böyle. Ona göre davranırdım. Yani e, şey yapardım. Kendime güveni alırdım ama bu şekilde alar topar oldu. Yani ben de şeye bırakmak istemedim. Hem çocuk gün öncesinden rahatsızdı. Zaten rahatsızlığı da devam ediyordu. Bir de e, yo, hani geceden çıktık yola. Sabahın körüydü. Ne, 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 ne olacağı belli değil. Net e, cevaplar yok, ellerinde kağıt yok, bir şey yok. Sadece e, gele hani kalmak isteyenlerin isim, isimlerini not ediyorlar. O o şekilde yani beni şey yapmadı. Yani tatmin etmedi bu durum. Ondan dolayı şey yaptım, reddettim yani. Ha bir de dedim hanım şimdi işe başlamalı ya bugün.
Bir kağıt vereceğiz dediler. Yani uçağa alınmadı diye kağıt vereceğiz size dediydiler. Ama gene de ne kadar olursa olsun yeni bir firma kabul eder miydi, ne olurdu bilmiyorum. İşi sıkıntıya sokmamak için böyle davrandık yani.
Ben hemen ben hemen geldim canlar, birkaç saat dinlendim. Ondan sonra işe gittim ha şimdi. Bir de benim yerimi yapan bir abla var. Biliyorsunuz ben burada Kindergarten'da çalışıyorum, anaokulunda. O benim yerimi yaptı sağ olsun, Allah razı olsun ben izindeyken. Dedim, dedi Filizciğim ben senin yerini her sene o yapay benim yerimi, çok sağ olsun. Ama dedi ben de dedi izine gitmek istiyorum dedi. Herkese hani güven olmaya iş, işinde işine koyabilmek için herkese güvenemiyorsunuz burada. Ama dedi sen de benim işimi yapacaksın dedi. Ben de, o da bizim oralı. Ben de dedi izine gideceğim dedi. Hem de dedi sana dedi iyi, iyi olmuş olur dedi. Sen de dedi izinden geleceksin, elinde olmaz dedi. Yapar mısın? Yaparım dedi. E şimdi oraya yaptım geldim canlarım. Benim akşam işim var işte. O abla da bugün gidiyor, Allah nasip ederse. Hayırlı yolculukları olsun. Gidenlere, gelenlere. Allah'ım benim Elif'im de yolda. Elif de ben geldim işte. O da gece e, üçte yola çıktı. O da şimdi yolda. Nerede dediler demin konuştuk. Bulgaristan'dan.
on saat mi on iki saatlik bu, e, şey e, sınıra kaldı. Türkiye sınırına.
O da güle güle kavuşsun. Ben gidenlere hiç sevinmiyorum. Aynı şeyi o da yaşayacak. Hiç sevinmiyorum. Aynen düşündüğüm ne var? Babacığım, anam, uşaklarım, kocam, herkes iyi olsun. Herkes
Bak izi çıktı gene.
çıksın. Herkes iyi olsun. Gene buraya dönecek. Ağlasan da, sızlasan da, ne yaparsan yap. Yeter ki ölüm olmasın. Ne yapalım? Ölüm de olacak, o da olmayacak mı? O da olacak. Ama işte gönül el vermiyor bazı şeyleri. Bazı şeyleri yutamayasın. Ha bile işte. Evim çok pis canlar. Erdoğan çekil de çeksin beni kamera. Şimdi buldun ha onu yapma.
Ne yapayım? Gözüme dikkat çekti.
E, oradaydı hep zaten. Erdoğan da burada bayağı yorulmuş. Evde yaptığı sürprizleri sayayım size. Bana demedi. Ben bir tek biliyorsunuz. Geçen sene evi boyattıydık. Ama burası geldiydi. Ha buralar ha ara salon ha burası. Dedim Erdoğan boyatabilirsen burayı boyat dedim. Ama baktım Erdoğan bayağı bitkin geldi bana. Araya şimdi beni orada. Bayağı bitkin geldi bana. Dedim Erdoğan bırak burayı da boyama dedim. Halbuki bu o yandan bu yana boyaya boyaya evi hep boyamış bir daha yeniden. Balkonumun her şeyi göstereceğim size ama sıralan canlar. Balkonumun askılarını yapmış. Vallahi insan yapamaz onu. Maşallah var. Bu çok sağ olsun. Kocacığım yoruldu ama has oldu. Lazım ile ba biliyorsunuz dışarıdan inşaat vardı, evin dış boyasını yaptılar. Sıvasını, balkonlarını milletin yaptılar. Biz de sadece para verdik. Geriki videolarıma bakın da bakın görürsünüz.
Ay şimdi vücutum bakma ona burada video çekiyorum. Vücutum böyle yaprak gibi sallanıyor. Daha hiçbir tane valiz almadım. Ne derdim size? Konuşacak çok şeylerimiz var canlar da. Hepsi birikti boğazımda ya, toplayamayırım.
Hepsi toplandı. Hangisinden başlayayım bilmiyor adam.
Konuşuyorum burada, kafam başka yerde. Ondan sonra cümecanlar burayı işte boyadı. Erdoğan'ın sürprizleri burayı boyadı. Ha bu ara salonu boyadı. Evin hepsini boyadı. Banyo dahil. Çamaşırlıklarımı balkonda yaptı. Askılarının tellerini taktı. Daha kapıların, ha bu kapılarımızın şeylerini boyadı. Nelerini?
Çerçevelerinde.
Çerçevelerin hepsini boyadı. Dış kabımı boyattı. Onu boyatması iyiydi çünkü o kabım benim canlarım kırık.
Kırıktı da değişici, değişene kadar yani çirkin görünüyordu.
Ha. Değişilecek yani.
Boyanın içinde de boya kaldı. Derim bu ha demiri boyuyor ha odunu boyuyor dedim.
Vurdun oraya.
Boyadık, boyadım yine kaldı. Ondan sonra dedim tamam bu iki çerçeveyi boyadım. Hani üç çerçeveyi. Ondan sonra üç çerçeveyi boyadıktan sonra lan gene kaldı dedim.
Gel.
Bari odalarınkilerini de boyayayım. <coughs> Odalarınkini de boyadım. Öyle boyaya boyaya devam ettim.
Ha buranın kaloriferini boyadı.
Kaliferi de kaliferi bile boyadım yani. Kalifere bile yetti. Mübarek boya bitmek.
Canlar bakın. Ha bu kabımı boyattı böyle ama şey. Ha bunu da buraya diyorum sana Erdoğan asma. Bu demir. Düştüm hep kıracak ha bu galebodur.
Dur.
Bu ne buraları canlar, boyamın rengi de bu. Görüyorsunuz. Ah. Boyadı buraları hep. Hep de hiçbir pis Allah için yani. Hepsini sildi ama yerleşeceksin tabii ki. Balkonumun da tellerini size göstereyim mi? Ne biçim video çekiyorum da katır kütür. Ha burada göstereyim size. Ha. Oo, burada böcek var Erdoğan.
Aha.
Gene geldi alın. Ha o da düştü oraya. Eriş şeyler mahvetti burayı. Nasıl yağmur yağıyor canlar. Nasıl soğuk var.
Evet aşkım.
Balkonlar hep yıkanacak. Bir de güvercin şeysi alacak buraya canlarım. Koruması. Böyle tikenli bir şey var orada. Takaysını güvercin gelmiyor. Hep yıkanıp aklanacak. Bakın askımı nasıl yaptı. Bir sürü taktın. Ellerine sağlık. Sanki hazır gibi değil mi? Ama yok. Bunu Erdoğan'ım yaptı. Bak. Allah bin kere razı olsun. Doğuran anacığından Allah razı olsun. Bu bacı ortasına koysun. Ne diyeyim?
Alo.
Orada orada. Orada bir yerde işte. Şimdi canla buraya aynı kükçü tükeni. Her şey seçilecek, makineye atılacak, yıkanacak. Kuzucuklarım da burada teyzelerim.
Yok kayboldu.
Aha, aha.
Aa gidiyor. Topal topal gidiyor.
Atını balkonda kapat kapıyı. Mutfağıma canlarım store aldım. Oturma odama halı aldım. Ha ara salona halı aldım. Ha kesilen neden ama o aranındaki daha bırak güzel göstereceğim onu size diğer videolarda.
Ondan sonra cime daha ne aldım? Mutfağıma aldım dedim. Havarayı aldım hala. Haburayı aldım. Stor aldım. Hep getirdim bunları. Daha yük hakkım da geldi yani. Çok yüküm yok idi. Aldım ha onların üçü. Bir de şey patates soğanlık aldım. Ha böyle kutu oluyor ya iki tane. Daha doğrusu Erdoğan aldı. Şimdi yalan yok. O patates soğanlı Erdoğan aldı. Üst üste birine soğan birine patates koymak için. Biliyorsunuz ben çekmeceye koyarım bunları. Ama orada da şey oluyor. Güzel olmuyor yani kapalı oldu mu? Darlandım. Darlandım ama yapacak bir şey yok dedim size de. Orada söz verdiydim size. Ee, kendime daha doğrusu söz verdim. Onu tutacağım inşallah. Çünkü bluzumun yakası açık. Bayağı. Şimdi bu Efe'lan Zeynep'te yağmur çok yağıyor. Babalarından bile şimdi gidecekler yengeme. Yengem de Fatma yengem de biliyorsunuz.
Ondan önce ama action olacağız, öyle düşündük.
Pamuk. Niye?
Şarj, şarj kabloları almalıyız.
Hacı bir yakşını bir tane olsa yeter bize. Hacı ne yakşını gelir gelmez.
Niye?
Yok yok can o hep çıktı bir yakşını yakşını.
Baba, guck mal, wir haben nur auch äh, nur eine äh, in unserem Zimmer. Wir aber ben kullanıyoruz.
Aa burada iki tane daha kafa var.
He, kardeş payı mı yaptınız?
Aa burada iki kafa burada var. Bir daha orada var. Üç.
Yok, orada yok.
Wenn seine Akku äh, hundert ist, gibt er
Aa kafa iki tane.
O başka bir şey.
mir. Wenn meine ist, dann gebe ich ihr.
Kafa lazım değil, kablo lazım.
Bir tane olsa hepimizinkini doldurur. Bir tane. Öyle canlar. Biz de bittik. Ceplerimiz de bitti. Geri döndük Kürkçü dükkanına. Şimdi çalışı yiyecek Allah sağlık verirse. Hiç de gidesim yok işlere. Zorla gittim vallahi da billahi. Ellerim şişmiş. Ayaklarım şişmiş. Bir duş aldık geldik bileme kendimize. Hiç hani diyorum babamın oradaki kahvaltıyı hapır hapır yiyen filan. Hiç keyfim yok. Sanki aynı yiyecekle değil. Ay, neyse canlar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşürüz. Aklımda tarlamdı. Gidecektim oraya bu akşam. Ay ay. Hiç yağmurdan göz açmaya ki nereye gidiyorsun? Ula gülü durma, sen de sinir ettin beni. Ne gülüyorsun?
Dayanamazsın için abi, kıpır kıpır ediyor. Tarlamı gideyim de göreyim onu.
E niye ama? Bostan aldım, biber aldım, fasulye aldım.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Atardım üstüne bir tencere fasulye yemeği da konuşuyorum.
Seni getireceğim bugün. Seni getireceğim bugün tarlaya.
Sonra yüzünden ne olur bize?
Söz.
Bak üzüm istiyor uşakla, üzüm aldık. Niye?
Söz. Bugün, bugün al pamuğu alalım. Ya da beraber pamuğu alalım geçelim bahçeye.
Ha bu valizde de bir karı buradan alır, yıkar, koyar da.
Yok. Onu akşam beraber yaparız seninle.
Akşam beraber akşam işine gideceğim.
Tamam işte. Beraber yaparız.
Beraber yaparız beraber.
Cama eşyaları beraber yaparız.
Her şeyi beraber.
Olsun.
Bu ne ya? Bunlar nereden girdi eve ya?
Ha bak bir tane daha var orada. Ha burayı açtın ya üstten.
He.
Ben sanırım ki bütün camları kapat. Ha oradaki ağaçlardan içeri böcek geliyor yerden.
Tamam da ben bir haburayı bıraktım ki hava alsın için.
E zaten orayı biraz zaten oradan geliyor.
Uy. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.